Selamun Aleyküm arkadaşlar. İslam dininde cennet, inananların ebedi olarak kalacaklarına inandıkları bir ahiret mekanıdır. Cennetteki hayat sonsuzdur ve orada birçok mükafat verilecektir. Ancak bunların dışında tam olarak cennet hayatı betimlenememektedir. Cennet bir bilinmezlik olarak insanların akıllarında cevaplarını bulmayı beklemektedir. Cennetteyken neler yenilecek, açlık hissedilecek mi, dünyadaki yiyecekler, içecekler orada da olacak mı gibi sorular her inananın aklında yer etmiştir. Mesela cennete giden kimse ilk kez ne yiyecek? Arkadaşlar, işte bu videomda bu soruların cevabını sizler ile birlikte öğreneceğiz. Videomuza geçmeden önce bu ve benzeri videoların devamı için kanalımıza abone olarak videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Cennette insanların nefislerinin hoşuna gidecek, canlarının istediği ve arzuladıkları son derece lezzetli pek çok yiyecek olduğu Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde bildirilmektedir. Özellikle dünyada da makbul yiyecekler arasında olan et ve meyvenin her çeşidi cennet halkına bol bol sunulacağı belirtilmiştir. Allahü Teala ayetlerinde cennet ehline yapılan bu ikramların güzelliğini ise şöyle haber vermiştir. Arzulayıp seçecekleri meyveler, canlarının çektiği kuş eti, yaptıklarına bir karşılık olmak üzere onlara sunulur. Hem Kur'an ayetlerinde hem de hadislerde cennet ehline sunulan bazı nimetlerin dünyadakiler ile benzer olduğuna dikkat çekilmektedir. Cennet nimeti olarak sunulan yiyeceklerin her biri hem estetik güzelliğe sahiptirler hem de son derece lezzetli yiyeceklerdir. Bunlardan özellikle meyveler görünüşleri, renkleri, kokuları ve kendilerine has tatları ile birbirlerinden güzeldirler. Cennette yemek ihtiyaçtan değil, Allah'tan bir nimet ve ikram olarak zevk için yenmektedir. Orada iman edenler acıkma, susama gibi dünyaya dair acizliklerden arındırılmışlardır. Cennet nimetlerinin ayet ve hadislerde vurgulanan bir diğer özelliği de çok bereketli olmalarıdır. Peki cennete girecek olan kimse ilk olarak ne yiyecek? Arkadaşlar, Hazreti Peygamberimiz bir hadisi şerifinde şöyle buyurmuştur.
Cennete girenlerin ilk yemeği balık ciğerinden sarkmış olan parçadır. Birçok alime göre bu hadiste kastedilen balık balinadır. Balinanın karaciğeri cennet halkı tarafından yenilen ilk yemektir. Balinalar, memeli canlılar sınıfının balinagiller takımını oluşturan deniz hayvanlarıdır. Boyları yirmi beş otuz metreyi, ağırlıkları yüz elli tonu bulan en büyük deniz canlılarıdır ve suda yaşamalarına rağmen taşıdıkları birçok özellik sebebiyle memeliler sınıfında yer almaktadırlar. Bir balık gibi yumurtlayarak değil de yavrularını doğuran ve emziren canlılardır. İşte denizlerin bu benzersiz dev canlısı balinanın karaciğeri ise cennet halkı tarafından ilk yenilecek olan yiyecektir. Yüce Allah cümlemize cennete girmeyi nasip eylesin. Amin.